Allah'ım, bu 22. gün, 22. sahur, 22. oruç, 22. iftar, 22. dua. Lütfunla aç kaldık, ihsanınla doyuyoruz. Allah'ım, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Bizi ve bizden önce gelip geçmiş imanlı kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde iman edenlere karşı hiçbir kin bırakma. Allah'ım, ancak sana dayandık. İçtenlikle yalnız sana yöneldik. Dönüş de ancak sanadır. Dua sendendir ya Rabbi. O duanın kabul ve icabeti de senden. Sıhhatle oruçlarımızı tamamlamayı nasip eyle. Rahmetinin coştuğu bu güzel vakitte tuttuğumuz oruçlarla sana yalvarıyoruz.
Allahümme iftah li fihi ebvâbe fadlik ve enzil aleyye fihi berekatik ve veffikni fihi li mucibati merdatik ve eskinni fihi bihububat cennatik ya mucibe davetil multarrin.
Allah'ım, fazl-ı rahmetinin kapılarını bugün yüzüme aç. Bugün de bereketlerini üzerime indir ve beni hoşnutluğuna vesile olacak şeylere muvaffak kıl. Beni cennetlerinin ortasına yerleştir. Ey perişanların duasını kabul eden Allah!